Ama bir doktorun da bademcik ameliyatı yaparken ya da yapacağım diye bir kız çocuğunun, 7-8 yaşındaki bir kız çocuğunun iki tane ön dişini sökmesi, bu da yenilir yutulur bir şey değil. Evet. Bu nasıl bir eğitimden geçti de buralara geldi, bu doktor oldu ve ameliyata giriyor. Yani gün geçmesin ki biz bunların televizyonlarda yansıyan tarafını görmeyelim.
Evet.
İşte eğitim, esas eğitim bu. Yani sorgulanması gerekli eğitim bu işte. Yani ezbere dayalı, işte birilerinin ittirmesiyle, kaktırmasıyla, pardon sözcükler için ama bir yerlere gelmiş, okumuş insanların 100 kişilik amfilerde 300 kişinin ders yaptığı bir amfide işte bademcik ameliyatını iyi ki kulağından girmemiş yani.
Evet, işte bir takım formaliteler, o formalitelerin vadesinin doldurulmasıyla bu salahiyetlerin kazanılması çok ciddi sıkıntılara yol açıyor.
Maalesef. Burada tabii ki bir örnek de var burada. Bir yarışma örneği de var. Birazdan o yarışma örneğiyle de şeye başlayabiliriz.
Evet, peki.
Kısa bir ara vermemiz gerekiyor. Değerli izleyiciler, bir kısa bir aradan sonra yeniden birlikte olalım.